Kolay Tarih kanalından selamlar. Atatürk hangi sözü nerede söylemiştir? Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum Çanakkale cephesi. Geldikleri gibi giderler Mondros sonrası İstanbul'a gelen İngiliz zırhlılarını görünce. Artık İstanbul Anadolu'ya hakim değil, tabi olmak mecburiyetindedir Amasya görüşmeleri. Tarih bu kongreyi büyük ender bir eser olarak kaydedecek Erzurum Kongresi. Ya istiklal ya ölüm. Sivas Kongresi. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz İkinci İnönü. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır, Sakarya Meydan Muharebesi. Ordular. İlk hedefiniz Akdeniz Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır İzmir suikastı. Bu bir din meselesi değil, dil meselesidir Bursa olayı. Benim şahsi meselem Hatay sorunu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.